Burada burada. Arkada.
Tamam. Arkadan vurdu.
25'e sabitledim ben. Yanıma gelin. 25'te devam edelim.
5 az değil. Ne? Oğlum ne yapıyor?
Amına koyayım, ne oldu lan?
Ne yapıyor Mustafa'ya?
Bu neydi la?
O neydi lan öyle?
Bir şey yapmadım oğlum, mal mısın? Ben bir şey yapmadım.
Lan çarp.
Az kaldı zaten.
God takes your soul. Bro, bro. Bro, flashbang.
Oğlum buradan bu kadar çıktıysa var ya biz büyük şey...
Riding through this world.
Amına koyayım, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum gördün mü?
Süreceğin motoru sikeyim ya. Hız kesme, devam et, ben bakıyorum. Oğlum yukarıdan gidecekmişiz lan, dönmemiz lazım.
Dön dön. Buraya hiç girmedik. Bu toprak yok.
Mustafa bir arkada dur.
Mustafa gaza bas basma. Amına koyayım senin süreceğin motorun ya. Sen in amına koyayım o motordan. Gel arabayı kullan. Gel sen bunu kullan. Öldüreceğim bizi amına koyayım.
Yok yok.
Yok diyorsun da sikeceğim belamızı. Araba maraba kalmadı amına koyayım. Paramparça.
Arkadan gel. Mustafa arkadan gel.
Motorumu almayın elimden.
<laughs> Motorumu almayın elimden. Demiyorum, geri gittim yok.
Kanka şu soldan dönmedik mi? Üstteki soldan toprak yoldan.
Yok yok top.
Dümdüz aşağı indik.
Öyle mi?
Ana yol var ya, hızlı yol. Oradayız.
Ben o soldan döndüm.
Siktir Mustafa.
Ya Mustafa oğlum. Ne kadar gittin acaba? Ben merak ediyorum.
Çok gitmedim, çok gitmedim.
Çok gitmediysen ben nereye gidiyorum? Yok burada.
Sakat.
Mükemmel bir atlayış.
Neden neden?
The crow flies straight, a perfect line.